incelemek için bir heyet göndermesi için harekete geçmesi istendi. İsviçre'nin Cenevre kentinde onlarca Kürt ve enternasyonalist genç BM'ye bağlı Cenevre'deki Dünya Sağlık Örgütü binasında eylem yaptı. 40'ı aşkın eylemci binaya girerken bir grup eylemci de bina önünde bekleyerek destek verdi.
Evet, gündemimiz yine savaşla bağlantılı olacak bu bölümde. Biliyorsunuz önce kimyasal silah saldırısına maruz kalan iki gerillanın son anlarına dair görüntüler yayınlanmıştı ve ardından da bir iki gün önce bu kez Türk ordusunun çatışmada hayatını kaybeden kendi askerlerini yaktığına dair görüntüleri hep birlikte izlemiş olduk ve bu konuyu bugün de konuşacağız. Bugün konuğumuz ise Yannis Vasilis Yaylalı olacak. Yannis Vasilis Yaylalı eski esir asker, 1994 yılında, Aralık ayı 1994 yılında alıkonulmuştu PKK tarafından ve beraberinde 4 askerle birlikte 14 Haziran 1995 tarihinde serbest bırakıldı ve ardından da barış için mücadele etmeye başladı. Şimdi bu süreci Yannis'le konuşacağız. Yannis merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba.
Görünüyorum değil mi?
Evet, gayet iyi. Biraz alnının yarısı gidiyor ama sorun değil.
Dur, orayı ben bir çözmeye çalışacağım.
Böyle.
Heh, şimdi daha iyi.
Tamam, okey. Peki. Tamam, gayet iyi şimdi. Evet, gayet iyi. Şimdi şöyle sormak istiyorum sana. Yani birkaç gündür görüntüleri konuşuyoruz biz Özgür Haber'de. Birçok insan bu görüntüleri izledi. Bir çatışma sonrasında hayatını kaybeden askerlerin Türk askerleri tarafından yakıldığını görüyoruz. Şimdi bu görüntüleri sen gördüğünde eski bir esir asker olarak ne düşündürdü, ne hissettirdi sana bu görüntüler? Önce bunu dinlemek istiyorum senden.
Ya şunu söyleyeyim Arzu. Öncelikle kolay gelsin size ve yayını hazırlayan arkadaşlara. Bir de bir düzeltme yapayım.
Teşekkür
96'nın 12. ayında bırakıldık biz. 95'te değil de 96'nın 12.
Pardon, özür dilerim. Evet.
ayında bırakıldık. 94'ünde 7. ayında ben esir düştüm.
Hı hı.
Ya şimdi ben çok şaşırdım mı? Ben çok şaşırmadım. Çünkü benim zaten kendi esir alma sürecimde yaralı şekilde ben gerillanın eline geçmiştim. O süreçte gerilla beni bölgeden geçirirken ellerinde kendi askerlerinin olduğunu bilmesi için büyük telsizden bilerek kodsuz açıklama yapmıştı. Yani benim her şeyimi bildirerek kodsuz şekilde TC'nin de dinleyeceği şekilde açıklama yapmıştı. Ki o bölgeyi Güney Kürdistan'a geçerken, Kuzey Irak'a geçerken yani en azından askerin o bölgede saldırı yapmayacağı. Çünkü kendi askerinin PKK'nın elinde olduğunu bilerek ateş yapmayacağı düşünülüyordu.
Ama tam <laughs> tersine, yani gerilla çok iyi niyetiyle böyle bir şey yapmıştı ama tam tersine bizim geçtiğimiz bölge obüslerle ve havanlarla öyle vurdular ki, yani biz tamamen gerillanın şansıyla, şeyin şansıyla, yani gerillanın oraları iyi bilmesinden kaynaklı herhangi bir yaralama olmadan Güney Kürdistan'a geçtik. Daha ben devletin ilk adımda daha esir düşmemle beraber beni vurmaya çalıştığını anladım. Daha ilk o günlerde, daha sonra da yani ben 2 sene 3 ay kadar PKK kamplarında kaldım. Çeşitli Haftanin, Zap ve Metina ve Gare kamplarında. Ve inanın bana, yanımıza kim gelirse, mesela gazeteciler bizimle haberleşmeye geliyorlardı, haber yapmaya. Ertesi günü Türk ordusu F-16 uçaklarıyla, eğer yakınsak obüslerle, yakın değilsek F-16 uçaklarıyla bulunduğumuz kampları vuruyordu. Ben şunu söyleyeyim size, Onlarca defa yerlerimiz bilinmesine rağmen, PKK kamplarında, yani bulunduğumuz kampların yerlerinin bilinmesine rağmen Türkiye Cumhuriyeti Ordusu TSK çok bilerek bizi öldürmek için, bizi vurmak için F-16'larıyla ve obüs ve çeşitli silahlarıyla bulunduğumuz kamplara ateşler açıyorlardı. Yani bizim orada bilindiğimiz halde, orada bulunduğumuz bilindiği halde bu şekilde saldırılar yapılıyordu. Yani o yüzden ben ve bizi korumak için de bir sürü gerilla orada yaşamını yitirdi. Bir kere daha saygıyla, minnetle o arkadaşları da buradan anmış olalım. O yüzden çok şaşırmadım. Hele hele bundan 1-1,5 sene önce biliyorsunuz Gare'de sözde esir kurtarma operasyonu yaptı TSK, MİT'le beraber.
Hı hı. Hı
Ama biz biliyoruz ki esirleri kurtarma operasyonu değildi o. Çünkü esirleri kurtarmak istiyorsan önce gidip kafasına binlerce ton bomba yağdırmazsın. Binlerce ton bomba yağdırmazsın. Sonra da en özel birliklerini, SAT birliklerini, bilmem ne birliklerini getirip o komandoları getirip kamp 12 ayrı bölgeye, kampa iniş yapmazsın ya da işte o askerleri indirmezsiniz. Bu şu demek, ben sizi öldürmeye geldim demek yani. Çok açık ve net yani. Sizi öldürmeye geldim. Zaten oradaki niyet askerleri kurtarmak değildi. Gare kampını düşürüp orada üst düzey komutanlara ele geçirmekti.
hı.
A planı olmayınca kendi askerlerini öldürmekten geri çekilmedi. Diyorlar ki orada ya işte PKK öldürdü. Ya PKK 5 sene bu insanlara baktı. 5 sene bu insanları korudu da 5 sene boyunca o kadar emek verdi de tam böyle operasyon ortasında mı o insanları şey yaptı, infaz etti yani? Yok, tabii ki çok bilerek, çok bilerek tasfiye olmuş, yani açığa çıkmış ve gare düşürülememiş bir operasyon var. Başarısız bir operasyon var. O operasyon üzerini kapamak için kendi askerlerini vurmaktan imtina etmediler. Yani kendi askerlerini çok alçakça şekilde vurmaktan imtina etmediler. Bu yüzden ben o görüntülere baktığımda, medya savunma alanlarında ortaya çıkan ANF'nin yayınladığı görüntülere baktığımda, yani elbette gözlerimiz elbette açıldı. Hatta gerillalar bile o şeyi anlatırken orada sadece eşyaların yakılacağını zannediyorlardı.
Evet, şaşırıyorlar. Evet.
O cenaze yakılmaya başlandığında onlar bile, yani ne kadar aslında neler yaptıklarını biliyorlar ama yani cenaze yakmak nedir ya? Cenaze yakmak nedir yani? Onlar bile gözlerine inanamadılar. Yani bombalıyorlar, öldürüyorlar, kurşunluyorlar, bilmem ne yapıyorlar kendi askerlerini. Birçok kez yaptılar. Bir seferinde bir asker bu savaşta yaşananlardan kaynaklı gerillaya sığınmak istedi. O yine medya savunma alanlarında yine kendi arkadaşlarınca infaz edildi. Şimdi bu askerin biz bir kere nasıl öldürüldüğünü de bilmiyoruz. Yani belki bir çatışmada öldü ama belki de şu da var, şu soruyu da sormalıyız. Çünkü şu an işlenen savaş suçları medya savunma alanlarında haddi hesabını aştı. Bu anlamıyla birçok insan da buna itiraz ediyor. Birçok insan birliğinden kaçanlar oldu. Birliğinden kaçıp Avrupa'ya sığınanlar oldu.
Hı.
Yani birliğinden kaçmak isteyenleri de biz talimat alındığını biliyoruz. Hulusi Akar'ın böyle bir talimatı orduya verdiğini de o yerel kaynaklardan da biliyoruz. Kaçmak isteyenleri öldürmek için vurun. Öldürmek, yani infaz etmek için vurun diye. Yani böyle bir şey sonucunda da öldürülmüş bir asker olabilir ve cesedinden kurtulmak da istemiş olabilirler.
Hı hı.
Yani TSK'nın ben aşağı yukarı 20-25 senelik sürecine şahit olduğum için, özellikle 90'lı yıllarda yaptıklarına şahit olduğum için şaşırmadım açıkçası. Şaşırmadım ama bir yakma eylemi beni bile şey yaptırdı yani.
Hı hı.
Yani yakma nedir ya? Cenazeyi yakma nedir? Yani vurdunuz vurdunuz. Cenazeyi yakma nedir?
Hı hı.
Ya da ölmüş yani, o cenazeyi yakmak nedir? Yani şu olabilir, şu olabilir, kafalarındaki onların mantığı şu olabilir Arzu.
Biliyorsun son dönemlerde cenazeler açığa bırakılan cenazeler PKK eylemi yaptıktan sonra cenazelere dokunmuyor ki cenazeleri alsınlar diye. Ama cenazeleri asker alamadığı bölgelerde maalesef uçaklarla ya da işte bombalamalarla bu cenazeleri şey yapıyorlar, yok etmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Yani bu anlamıyla gerillanın bizi orada bırakırsak gerilla bu cenazeyi alır ve işte bunun üzerinden ailelere çağrı yapar, orduya çağrı yapar, kamuoyuna seslenir. Yani bunun için de böyle bir yakma eylemi de olmuş olabilir. Yani birçok nedeni olabilir ama şaşırdık mı?
Hı hı.
Şaşırdık mı? Dediğim gibi ben kendi pratiğimden de ben defalarca <laughs> öldürülmeye maruz kaldım ya. Defalarca gerilla bizi yaşama bağladı yani.
Hı hı.
TSK'nın saldırılarından kurtardı. İşte az önce söylediğimiz gibi Gara örneği var ve işte bugün bu yakılma örneği var ve kimyasalla medya savunma alanlarında gerillayla baş edemeyince TSK işte kimyasala başvurmak zorunda kaldı.
Evet.
Ama Arzu şaşırdık mı? Bundan sonra da böyle şeyler gelecek mi? Bundan sonra da maalesef savaş durmadığı sürece TSK hepimizi şaşırtacak. Ben 90'ları görmeme rağmen yine de bu yakma eylemine şaşırdım.
Hı hı.
Hepimizi şaşırtacak işler yapmaya, savaş suçları işlemeye devam edecekler.
Devam edecekler.
Yani bunu söylemek gerekiyor yani.
Son olarak kısaca şunu sormak istiyorum, kısaca almak istiyorum, Yannis. Yani sonuçta bu ailelerin, bu askerlerin aileleri var. Yani 3 kişi yanılmıyorsam şu anda yakılarak öldürülen, o son görüntüyü kastederek söylüyorum.
Evet. Evet, evet, evet.
Dolayısıyla hani ailelere ne demek istersin? Yani ne yapmaları gerekiyor ailelerin? Sonuçta bu insanlar hani askere gittiler ve geri dönmediler. Cenazeleri de yok ortada. Peki yani ne yapmalı bu insanlar, aileler?
Evet. Ya ben şunu söyleyeyim, biz bu aslında cenazeler bombalanmaya başlandı, kendi cenazelerini bombalamaya başlandığında da çağrı yapmıştık. Gerillanın eline geçen cenaze, yani gerillanın alanlardan kurtardığı cenaze için yaptığı çağrı sonrasında da aynı çağrıyı yapmıştık. Yani bulundukları şehrin, ilçenin askerlik şubesine gitsinler, çocuklarından haber alamıyorlarsa mutlaka oradan sorsunlar, çocuklarının şeyini sorsunlar, akıbetini sorsunlar. Yine askerlik şubeleri kendilerini yeterince bilgilendirmiyor ve doyurucu cevaplar vermiyorsa eğer mutlaka bir şeyler vardır. İnsan Hakları Derneği'ne, insan hakları savunucularına ve işte bu anlamda Kürtler çok duyarlı, sosyalistler çok duyarlı. Onlardan destek istesinler. Yani nasıl ki şimdi bazıları doğrudur, doğru değildir. Nasıl ki Dağdan çocuklarını isteyen işte anneler, yani bunlar polis, MİT ve başka şeyler tarafından örgütlendi ama sonuç itibariyle içinde gerçekten isteyenler de olabilir. Nasıl işte bir bunları HDP'den sorumlu görüp aslında AKP sorumlusudur da HDP'den sorumlu görüp de HDP'nin kapısına oturmuşlarsa siz de eğer tüm aramalarınıza rağmen bunlara cevap verilmiyorsa, size doyurucu şekilde çocuğunuzun akıbetiyle ilgili cevaplar verilmiyorsa gidin AKP'nin kapısının önünde oturun. Yani bulunduğunuz il, ilçe, merkez ya da gidin Savunma Bakanlığı'nın ya da işte askerlik şubelerin önlerinde oturun ve bununla ilgili bilgi alıncaya kadar da tepkinizi sürdürmeye devam edin. Çünkü gerçekten medya savunma alanlarındaki yenilgisini saklamak için TSK her türlü zorbalığı, her türlü işte kirli yöntemi devreye sokmuş durumda. Artık gözü ne kendi askerini görüyor, ne işte karşıdaki gerillayı görüyor, ne sivilleri görüyor. Şu an gözü kimseyi görmüyor. Şu an sadece gördükleri şey kendilerini o bataklıktan, kendilerini Vietnam haline dönüşmüş olan bataklıktan nasıl kurtaracaklarının derdindeler. Bu anlamıyla diğer işte Mehmetçik dernekleri falan var, Gazi dernekleri falan var. Yani hiç mi bu kadar şeyler, görüntüler ortaya konuluyor, bu kadar görüntüler, haberler ortaya konuluyor, bu kadar işte yazılıp çiziliyor. 24 saat bize Mehmetçik'le ilgili duyarlı olduğunuzu söylüyorsunuz. Bizim en kırmızı çizgimiz Mehmetçik diyorsunuz. TSK'nın Mehmetçiklere yaptığını videolarda, haberlerde görüyorsunuz. Peki neden harekete geçmiyorsunuz? Hani siz, bu nedir? Duygusal anlamda demagoji mi sadece? Yaptığınız sadece demagoji midir? Ne bekliyorsunuz? Bu örgütlenmelerde ne bekliyor? Yani bu örgütlenmeler bugün değil de ne zaman harekete geçecekler? Yani askerin sizde, Mehmetçiğin sizde hiç mi önemi yok? Yani bu anlamıyla bunun için 24 saat her alanda muhaliflere karşı demagoji yapılıyor, demagoji yapıyorsunuz. Peki bugün en değer verdiğimiz, bizim kırmızı çizgimiz dediğiniz Mehmetçiğiniz TSK tarafından cesetleri yakılıyor, cesetleri bombalanıyor. Neden harekete geçmiyorsunuz? Kızılay'a da buradan çağrımdır. Kızılay 7. maddesi, bu Kızılay'ın kendi tüzüğünün 7. maddesi Savaş esirleri, savaş mağdurları, işte savaş suçlarına ilişkin harekete geçmesini emrediyor. Peki Kızılay neden harekete geçmiyor? Kızılay devletin bir kurumu mudur? Özel bir kurum değil midir? Neden o cenazeleri daha önce PKK'nın eline geçmiş cenazeler için harekete geçmedi? Neden bugün soru işaretleri olan cenazelerini, 3 tane cenazesini TSK Ulu Orta yakmıştır? Bunlar kameralarla sabittir ve medyayla paylaşılmıştır. Neyi bekliyorsunuz? Neden harekete geçmiyorsunuz?
Evet.
Yani bu anlamıyla kamuoyunun daha duyarlı olması lazım. Eğer duyarlılık hem muhalif kesiminden hem de işte askerlerle ilgili kurulan kurumlar, gazi kurumlardır, şudur budur, yani benzeri kurumlar, eğer bu tür olaylarda harekete geçip tepkilerini göstermezlerse ben size söyleyeyim, bu durum katlanarak devam edecektir yani.
Hı hı.
Bunun uyarısını buradan bir kere daha yapalım.
Evet, peki. Peki, çok teşekkür ediyorum ben Yannis Vasilis programa katıldığın için. Kolay gelsin.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Ben de size kolaylıklar diliyorum.
Hoşça kal.